var Hah, Ben şimdi gidiyorum, Hı. geliyorum biraz. Tamam. De. Evet bir konuğumuz var Selçuk öz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, sanatçı bakır sanatçısı mı diyeceğizse yoksa işleme sanat... ne sanatçısı diyelim size? Maske. Maske sanatçısı. Evet. Bakırla maske yapıyorsunuz. Evet. Evet. Ve bu ve bu maskeyi yaparken e, şey kullanmıyorsunuz alet? Yok ilkel yöntemlerle. Ee, ilkel yöntemlerle ve kaynak yöntemini evet. yapıyorsunuz. Neler lazım? Ne için? Bu maskeyi yapmak için. Maskeyi yapmak için astar bakır dediğimiz levha bakır. Evet. Ee, bakır borular değişik kalınlıklarda. Öyle mi? Tabii. Hmm. Mesela alttaki büyük maske. Evet evet. Biz Bu muhteşem bir şey. Şurada bir bitmişi var. Evet. Bu evet. gerçekten harika. -hı. Hmm. Sonra bakır tel. Bakır tel. Arkasına duvar asmak için ip yapıyoruz. Hı uh hı. -huh. İşte çekiç, makas. makas. Çiviler falan. Bugün bize mask yapacaksınız. Evet. Sizin bir serginiz var. Evet efendim. Adı Secret. Evet. Sır. Ee, Fransızcası da Secret. diyorsunuz. Evet. Ee, 13 Mayıs'ta başlamış. Evet. Bugün serginizden izin alıp buraya geldiniz, bize katıldınız. Teşekkür Aynen ederiz. Öyle. Rica 28 Mayıs'a kadar devam ediyor. E, ee, neredeydi yeri? Bir dakika. Union France'de. Evet. Cihangir'de. Cihangir. Evet Cihangir. İnşallah biz de gelip sizi ziyaret edeceğiz. Mutlaka. E, ee, hep mask mı yaptınız? Hep mask. Hep ee, mask yaptınız. Birkaç da figür. Peki maskları yaparken böyle son derece klasik soruyu soralım. Nereden esinlendiniz? Ne, ne size ilham veriyor? Üf. esinlendim tabii çok şey var. Mesela Çocukken benim babam ayakkabıcıydı. Deriden bize maskeler yapardı. Yarım böyle kahraman zoro maskeleri Aha. gibi. Çıkar oynardık. Kendimizi iyi hissederdik. Bir de maske seviyorum. Yüzleri, bakışları Aha. seviyorum. Aha. İşte onları yansıtmaya Oradan çalışıyorum. Olan geldi. Evet. Peki e, bu şeylerde bunlar ne? Kerpeten miydi bu? bu. Genelde kerpeten ve çekiç mi kullanıyorsunuz? Pense, karga burnu işte metal makası bunlar. Şimdi bugün yaparken yayın öncesinde konuştuk biraz böyle çık, çık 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 çık. Çok fazla yapmayacağım. Yapmayacaksınız. Evet evet daha çok keserek yap, şey tamam. çalışacağım maske. Evet. Bize bir, bak. peki ne tür bir maske yapacaksınız? Sürpriz. Pekala sürpriz. <laughs> tamam. Peki Selçuk Bey ee, size kolay gelsin diyorum. Teşekkür ederim. Siz burada ederim. çalışırken biz programımıza devam ediyoruz. Ara ara sizle birlikte tamam. olacağız. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Evet, sevgili Selçuk, derin özle, derin öz maskesini bitirmiş gibi. E, biz yayındayken gürültü yapamadı. <laughs> Şimdi e, gürültü yapıyor çok gerçekten çok güzel olmuş bir bakabilir miyim elim Tabii, miyim? buyurun. Ne kadar güzel. E, bu ben değilim değil mi? <laughs> Ama gerçekten çok güzel, çok teşekkür ederiz. E, bunu sadece keserek Evet yaptınız. Ondan sonra da birazcık böyle çık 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 evet. mı yapacaksınız. Başka bir işlem görecek mi? Yok. Hani mesela ol. burada bu keskinlikleri falan var bunları. Onları tabii yok gidereceğiz. ediyor musunuz? Evet. Törpüyle mi yok ediyorsunuz yoksa e, çekiçle vura vura mı? Vurarak ve penseyle geriye bükerek. Anladım. Buna bir isim veriyor Ay, Buna bir isim veriyor musunuz? Genelde isim vermiyorum ama bu duvara koyduğumuz zaman gölgesini duvara veren bir maske. Öyle mi? Evet. Nasıl, duvara buradan masa yoksa arkasına bir, e, bir... Bir tel koyuyoruz bir tel ama buradan da asabiliriz. Anladım ve gölgesini evet. duvara veriyor. Çok güzel. Sizin e, takılarınızda da böyle maskeler var. Evet. E, gerçi onlar bakır değil gümüş anladığım gümüş, kadarıyla evet. ama şu e, operadaki hayalet e, maskesi mi? Yok o benim daha önce çalıştığım bir maskemin e, takısı. Bu yarım bir yüz. Yani hayatta yarım kalan şeyleri ifade ediyor. Hmm. Evet. Çok ilginç. Çok ilginç. Peki buna, buna mı devam mı edeceksiniz yoksa bize başka bir şurada iki tane daha şey görüyorum ve mesela merak ettim acaba siz bize bir gülen yüz bir ağlayan yüz mü yapacaksınız diye ben baskı yapmış olmayayım. Yok estağfurullah. Onu pek yapmak istemiyorum çok söylüyorlar. Çünkü yapayım. yapılmış bir şey. Ben daha çok kendi Ama sizin yorumunuz ederim. olsa tabi haklısınız. Ben yapmış şey yapma hani ben de işte tiyatroculu, tiyatrocu yanım. Hani gülen hep şey yaparız takaldığımız vakit hemen gülen yüz alır, ağlayan yüz yaparız. Ee, peki o zaman bunu devam gitmiş, bunu devam ediyorsunuz. Size kolay gelsin Çok diyorum. teşekkür ederim. Programın ilerleyen dakikalarında tekrar yanınıza geleceğim. Çok teşekkür ederim. Evet. evet. Birazdan uzman doktor Leyla Alkaş konuğumuz olacak. Özledik kendisini. Gelecek ve bize çocuğa paylaşmayı nasıl öğretmemiz gerektiğini anlatacak. Bakalım nasıl anlatacak. son aşamaları galiba değil evet. mi Ayşe? Evet. Selçuk Bey'in son aşaması. Selçuk Bey aslında ısrarla tık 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 tık, tık yapmak istiyor fakat Programda gürültü olmuş. Siz böyle bir ferah seza yapın böyle bir tık tık tık. Biz devam edelim. Peki. Ee, size bir iki e, sorum daha olacak öğrenmek istediğim. Ee, atölye çalışmaları yapıyor musunuz? Yapıyorum. Yapıyorsunuz. Evet. Nasıl yapıyorsunuz mesela? E, size ben geldim. Merhaba Selçuk Bey. Evet. Ben bakırdan maske yapmak istiyorum. Hı -hı. Yapıyor muyum? Evet. Ciddi misiniz? Ciddiyim. Aa ne kadar güzel. Ama önce kağıda çiziyoruz, çizim yapıyoruz. Ha öyle elime metali verip hadi alda kalem tabii, tabii, yap demiyorsunuz. Anladım. Önce... önce kara kalem, eskiz gibi kağıtta çalışıyoruz. Hı -hı. Takım kuralları var. Hı -hı. Ondan sonra Hı -hı. metali uyguluyoruz. Metali Bakara. uyguluyorsunuz. Hı -hı. Ee, bunun için özel bir beceri gerekiyor mu? Yani e, size gelecek talebi olan kişinin özel bir beceri. Yani var mı? yoksa. Yok, çizim yapması yeterli, sevmesi yeterli. Anladım. Peki çalıştığınız madde bakır olduğuna göre. Evet. Gelelim işin şey kısmına, maddi kısmına. Ee, sponsor ile çalışıyor musunuz? Yani size bunları bu konuda destekleyen bir sponsorunuz var mı? Buna ihtiyacınız var mı? Yok, sponsorumuz yok. İhtiyacımız var. Şöyle ki var. Ee, bakır da altın ve gümüş gibi borsası olan ve ee, sürekli mi? yükselen tabii ...bir malzeme Madde. evet. Öyle, bu pahalı bir şey mi yani şu anda? E tabi ve sürekli artıyor. O kadar yani? Tabi tabi. Hmm. Mesela Şili'deki deprem bile etkiledi. Büyük bakır üreticisiymiş Şili. Öyle mi? Tabi. Peki ama sponsora ihtiyacımız ihtiyacımız var diyorsunuz. E tabi ona göre daha rahat çalışılabilir. Tabii daha rahat daha büyük işler Doğru. çıkabilir. Peki şu an bir serginiz var devam ediyor. Evet. Mutlaka ay 28'ine kadar... ...28 Mayıs'a evet. kadar geleceğiz... Yurt içi veya yurt dışında sergi açmayı planlıyor musunuz? E, 2012'de Hollanda'da e, Türk-Hollanda dostluğunun 400. Aa, yılı kutlamaları öyle var. Mi? Evet o bağlamda yazışmalarımız Çok sürüyor. Çok Nereye gideceksiniz orada? Amsterdam, Rotterdam? Amsterdam e, olacak. Ama Amsterdam zaten muhteşem bir sanat e, evet. şehri. Her türlü sanatın gerekse sokakta gerek... E, binalarda, her yerde uygulandığı ve bu konuda Hollanda hükümeti ciddi ödemeler yapıyor. Evet. E, sanatın her ama yani her türlüsüne yapıyor. E, gerçekten umarım orada bir sergi yaparsınız. Evet. Şu an görüşmeleriniz mi sürüyor? Gö görüşmeler sürüyor. Belki peşinden bir New York flörtümüz var. Aha, evet. çok güzel. Bu çok hoş bir şey demek ki Türk bakır sanatını, Hani tam bildiğimiz bakır olmasa bile evet. e, maskelerle yurt dışına taşımanız bizim için gerçekten gurur verici. Teşekkür ee, Peki atölye çalışması için ne kadar bir süre gerekiyor bu işin? Yani ben mesela geldim öğrenmeye kalktım. Ne kadar süreye ihtiyacım var? Yani 15 gün ile bir, bir ay arası değişir. Ondan sonra... Kendiniz, kendiniz yapabilirsiniz tebisiniz. tabii. Peki ben bir şey merak ediyorum. Bu işlem evde yap, yani tabii ki hani burası bir stüdyo. diyor evet. Evde de evde de rahat rahat Hani evdeki diğer kişilerin başını şişirmeden tak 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 tak. Kesinlikle yani bir balkonda yapılabilir. Boş bir odada veya böyle izole edilebilir ses. Zaten çok da gürültülü bir şey değil ama ortamı için. Tabii tabii siz de. Evet. Peki bir de böyle şuradaki mesela ürünlerinizde yeşil rengi görüyorum bu okside olan mı yoksa boyadığınız bir şey mi? Bakır doğada normal rengi bu parlaklıkta biliyorsunuz. Evet doğadan böyle mi çıkıyor? yok doğada kaya gibi kütle çıkıyor. Kütle çıkıyor. Mu? Fabrikadan çıkışı bu. Evet. Yani normal Ama bu renk yani kütle bu renk mi? Daha kirli paslı gibi. Onun gibi aşağı Şöyle, yukarı. Evet. Ee, üretildikten sonra bu renkte çıkıyor. Doğada kaldıkça da önce Nescafe rengi gibi ha. oluyor. Sonra kararıyor. Burada gördüğünüz gibi. Evet. Ve daha sonra da yeşeriyor ve turkuaz oluyor. Bu Turkuaz da oluyor. Bakırın pası. Turkuaz var doğru. Tabii. Onu doğru. Ben e, kendi özel formülümle hızlandırıyorum. Yani doğada ha, daha uzun sürüyor. Anladım. Aha. Ama güzel bir ton yakaladık. Çok güzel bir ton gerçekten evet. çok güzel bir ton. Peki siz e, maskemizi, maskemizi birden sahip çıktım. Tabii. E, yapmaya devam ediyorsunuz. Tamam. E, programımızı kapatmadan önce son bir kez görüşeceğiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.